Evet değerli arkadaşlar, şu gördüğünüz koyun kellesi. Bugün koyun kellesi ayıtlamayı ve nereleri yenir, nereleri yenmez o şekilde onları size tarif edeceğim. Ve koyun kellesini ayıtlamaya başlıyorum. Ayıtlamaya başlıyoruz. Nasıl ayıtlıyoruz? Önce koyun kellesinin şuradan ortadan ikiye bölüyoruz. Bu ikiye böldüğümüz koyun kellemizin şu ağız tarafı, yani ağzını ikiye bölüyoruz. Şunlar gördüğünüz gibi koyunun çenesini ikiye böldüm. Bunlar nereleri oluyor? Ağız ve dişleri. Bunlar ayıtlıyoruz. Bu taraftan dil kısmını ayırıyoruz. Evet. Şu diş tarafındaki etleri hepsini yanaklarına alıyoruz. Aldık. Hiç et bırakmadık bunda. Bu şekilde. Bunlar da geri dönüşüm dediğimiz hayvanlara vereceğiz. Köpeklere vereceğiz ki bir katkısı faydası olsun. Onlar da Allah'ın dilsiz emanetleri bizlere. Evet. Şimdi dili nasıl ayıtlıyoruz? Dilin şu zarını ayıtlıyoruz. Neden? Çünkü bu zar yenmez. Ayıtladık bu zarını. Hani derler ya, papuç kadar dilim var. İşte buradan bunu ayıtladım. Şimdi bunlar yenmez. Dur. Bunlar yenmez. Bunları ayıtladık buraya. Şimdi gelelim burada. Kellenin belirli kısımları. Buraları ayıtlıyoruz. Et bırakmıyoruz buradan. Şimdi bunları gözünü çıkartıyoruz. Şimdi bu gözünü yağ diyorlar ya. Bu gözün yağını içindeki bu şeyi alıyoruz. Gözünün siyah tarafı yenmez bu. Bunlar yenmez. Gözünü yağını da buraya ayıtlıyoruz. Evet, burada gördüğünüz gibi hiç et bırakmadık. Hepsini aldık. Hepsini aldık gördüğünüz gibi. Hiç burada et bırakmadık. Diğer gözünü şimdi çıkartmaya başlıyoruz. Diğer gözünü de alacağız. Kellemizde beyin haricinde hiçbir şey kalmamış oluyor. Sonra beynini ayıtlayacağız. Bak görüyor musunuz? Bunlar yenmez. Evet, ayıtladık burada. Hiç et bırakmadık kellede gördüğünüz gibi. Hiçbir et kalmadı. Şimdi bunları tabağa alıyoruz. Bunları ayıtladık. Evet, şimdi beynini çıkartacağız. Nasıl çıkartacağız beynini? Gördüğünüz gibi tek satırla bunu şu anda kırmaya çalışıyorum. Evet, gördüğünüz gibi kırdım.
Ve beynini şu anda çıkarttım buradan. Görüyorsunuz. Beynini çıkarttım. Geri kalan da içinde daha duruyor. Onu da bu şekilde vurarak çıkartacağız burada. Şu anda beynin geri kalanını da çıkartıyoruz buradan. Gördüğünüz gibi hiç beyin burada kalmadı. Beynini çıkartmış olduk ve bomboş görüyorsunuz. Bak bomboş. Ve bu beynimizi de alıyoruz. Bunun üzerine serpme yapıyoruz. Servise şu anda bu hazır. Ve ne yapacağız bunun üzerine? Kekik serpmesi yapacağız. Evet, kekiği serpiyoruz böyle. Bak görüyorsunuz. Mis gibi şu anda. Servise hazır. Gördüğünüz gibi. Afiyet olsun.